Görkem'in sütünün içine sinek düşmüş. Hadi oğlum bak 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 burada mı? Bak burada bak. Bak görüyor musun? Bak bak kaçıyor, kaçıyor. <laughs> kaçıyor Görkem gördün mü? Görkem Görkem ne geziyor o sinek senin sütünün içinde? Senin sütünü içmiş. Açılmıyor oğlum. Senin sütünü içmiş sinek. Nerede? Nerede oğlum? Görebiliyor musun? Nerede anneciğim? Kaçtı mı? Şöyle salla. Nerede? Kaçtı mı oğlum? Bakalım. Nerede? Aa! İşte <laughs> İşte orada çıktı Görkem. Görkem'in sütünü içmiş sinek. Aa! Sütünü Görkem'in bütün sütünü bitirmiş sinek. Aa a, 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 a. Görkem, sen nasıl görmezsin bunu oğlum? Yok anneciğim açılmaz bak. Aa bak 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 yüzü elimi ısıracak. bak. Bak. Elimi mısırcı. Al bak burada burada bak parmağımın orada Görkem bak bak parmağının altında gördün mü oğlum? Gördün mü Görkem? Aa! aa. Görkem'in bit. <laughs> git git sinek. Git Görkem'in sütünü bırak sinek. Görkem'in sütünü. Görkem'in sütünü. Görkem'in sütünün içinden çık. Aa! aa. Görkem'in sütünün içinden çık sinek. Çıkar mısın görkemin sütünün içinden? Bu görkemin sütü. Değil mi oğlum? <laughs> Hayır içilmez. Ay! Gör <laughs> görkem, görkem senin sütüne nasıl girmiş oğlum? Aa, aa bak burada. Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun, Görüyor musun oğlum? Ay! Gel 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 bakalım gel. Bak bak burada oğlum. Aa. Bak tam burada. Bu buraya nasıl girmiş? Aa.